Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili teraziler. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Bu hafta bakalım burçlarımızı neler bekliyor. Sırayla burçlarımızı yorumluyoruz ama gökyüzündeki kargaşadan kurtulamıyoruz. Ama gökyüzündeki o kargaşa olmasa dünyadaki olaylar da olmaz zaten. Gökyüzünde pişip bize düştükçe biz de payımıza düşeni alıyoruz. Evet, teraziler naif insanlar, ilginç insanlar. Ama teraziler bu ara güney ay düğümüyle boğuşacaklar artık. Evet, geçtiğimiz hafta e, kuzey ay düğümü terazilerin tam böyle tam karşısına yedinci evine girdi. Evet, yükselen teraziler, ay terazileri ve kendi terazi olanların ilişkilerle ilgili yeni bir gündeme e, merhaba diyorlar artık. Çünkü aşağı yukarı ay düğümleri bir burçta bir buçuk iki sene kalabiliyor. Ve bu arada geçmişle gelecek arasında sizi bir testten geçiriyor. Neydiniz, ne yaptınız? Neyle ilgili konularla başı, ne, ne yapmak isterdiniz? Evet, kendinize şöyle bir düşünün bakalım. Siz bunca sene nelerin savaşını verdiniz? Biraz geçmişten kurtulun artık. Kendinizin o takıldığı konular var ya, hani çok sevdiğiniz ya da kendinizi kendinizde desteklediğiniz vardır ya, burnundan kıl, kıl aldırmaz bazıları. Ben aklımı beğeniyorum, kendimi beğeniyorum, yaptıklarımı beğeniyorum ve bu konuda da hiç kimsenin hiçbir şeyini karışmasına benim hayatıma izin vermiyorum dediğimiz zamanlar vardır da ya. İşte teraziler bunları çok yaşadılar. Ve tabii ki aile sorunları hala devam ediyor sevgili terazilerin. Plüton dördüncü ev dediğimiz aile içinde yaşanan olaylar. Ama Plüton aynı zamanda kendi düşünce sistemiyle de ilgili yaşadığı konular. Hepsi bir paket gibi karşılarında. Evet, artık diyorlar ki alışkanlıklar, yaşadığımız konular, kendimle ilgili verdiğim kararlar yeni bir paketin içinden geçecek. Yeni bir koridordan geçecek. Yeni bir açılım yapacaksınız. Bunun için önce ailevi konuları halletmek zorundasınız. Halledeceksiniz. Bunu da başarırsınız sevgili teraziler. Sistemlerinizi doğru bir şekilde kullanın bakalım. Yeni e, kuzey ay düğümü. Evet, ortak ilişkiler, yeni ilişkiler ve ilişkilerde neler yapmak istiyorsunuz? Neyi gündeme getirmek istiyorsunuz? Yeniden planlarınızı bir düşünün bakalım sevgili teraziler. Bu arada bilinçaltı evinizde Mars var. Mars sizi böyle curcuna gibi yapıyor. Bazen böyle çok çabuk öfkelenebiliyorsunuz. Böyle insanlara böyle çatabiliyorsunuz. Ve ben bilirim, ben kendi düşüncelerimden taviz vermek istemiyorum diyebilirsiniz. Ve Güney Ay düğümü de zaten artık sizi bu konuda yeniden eğitip artık aşmanızı sağlayacak. Merkür de orada Mars'la birlikte hafta sonu. Bayağı kafanız karışacak, çok dedikodu duyacaksınız sevgili teraziler. Bunların yarısı da sizi kızdırmak için olabilir ya da bir şeyleri size abartarak anlatabilirler. Lütfen çok takılmayın.
Ve bu arada Venüs Retrosu sizin on birinci evinizde. Yeni bir şey hevesiyle başlayabilirsiniz ama o heves yarıda kalabilir. Aman çok dikkatli olun. Çünkü onlar da çok çok önemli biliyorsunuz. Heves ettiğiniz işlerin Venüs Retrosu bir anda sorunlar çıkartabilir. Önce çok ısındığınız, hani iş yaptığınız insanlar vardır ya, ısınırsınız. Sıcacık böyle dersiniz biz sizinle kafamız çok uyudu. Biz bu işi yapalım, yeni planlara girelim. Ama o planlar tutmayabilir. Ya her şey yarıda kalabilir. Artı sosyal etkinliklerde karşılaştığınız bir anda böyle sizi sarıp sarıveren ilişkilerin sonradan altı bozuk çıkabilir. Yani deriz ya, ya işte çok iyi bir insandı ama bir müddet sonra gerçek kimliği yavaş yavaş ortaya çıktı. Çok da yani ısınamadım. Yani ben bu ilişkiden soğumaya başladım. Hiç yani başlamasaydım daha mı iyi olurdu diye bazı düşüncelerimiz vardır ya. İşte o düşünceler sevgili teraziler gündeme gelebilir. Onlara da çok dikkat edin mümkün olduğu kadar. Ama güneş sizi çok güçlü yapacak. Bazen de o kadar ışığınız parlak olacak ki eskiler yeniler, artılar eksiler herkes sizin peşinize düşebilir. Buna çok çok dikkat edin ama balık sizin dikkat etmeniz gereken altıncı eviniz, ayaklarınızla ilgili sorunlar, çalıştığınız insanların yalanları, bunları da yakalayacaksınız aslında. Bu konuda belki de bu yalanlar yüzünden çevrenizdeki insanlara biraz güvensizlik duyabilirsiniz. Evet, kafanız çok karışık teraziler ama üstesinden gelebilecek de gücünüz var. Gücünüze güvenin. Birlikte iş yaptığınız insanları biraz daha testten geçirin ve yeni bir ilişkiye asla başlamayın. Hatta ve hatta gözünüze çok güçlü, çok olağanüstü de gelse dikkatli olun diyoruz. Sizi seviyoruz. Hadi bakalım haftaya görüşelim.